Hepinize hayırlı günler olsun inşallah, kurban olduğum Rabbim. Kızlar eski eve gidiyoruz. Usta gelmiş, laminatların bir bakıp gelelim.
Anne burada bir tane araba var ama.
Onlar da göç Azat. Birileri göç yapıyor işte. Onlar da bizim gibi göç yapıyorlar.
Anne arabayla nasıl geçeceğiz?
Eşyalarını koymuşlar. Bir bakalım.
Nasıl geçeceğiz?
Can da işten geldi, yatıyor.
Anne nasıl geçeceğiz?
Gel gel şuradan geçeceğiz. Arabası da benim gibi doldurmuş. Gel.
Ay çıkamayacağım.
Ay çıkarsın. Anne bile çıktı Azat.
Ben de.
Sen hayli hayli çıkarsın.
Oradaki kuş var ya ölmüş yani.
He, ay bugün mutfak gelseydi ne güzel olacaktı ya.
İskelet olmuş, iskelet.
Vallahi te haftaya ertelendi.
İskelet kuş.
Bakalım bir. <clears throat> Tut elimi. Parmağımı. Parmağımı tut. Polis kıyafetini de giymiş gidiyoruz. Ay.
Bir de silahımı getir.
Şu yol beni bir yordu. Git gel git gel git gel, artık kıra geldi ya. İnşallah laminat bugün bitirebilirse.
Usta geliyor anne. Bak.
Aynen.
Usta.
Yarın şey derdim.
Anne.
Hey. Evet kızlar, ustamız şuralarını halletmiş biraz. Ondan sonra aha şu girişi yapmaya başlamış.
Anne. Anne.
Yarısı kaldı. Hey.
Ama buraya elim değiyor, buraya da değiyor.
Evet, Babi dün çaktı onları. Azat dün o trapları ararken babayla birbirimizi öldürecektik yine Bauhaus'ta.
Buraya değil, buraya elim yetişiyor.
Evet ha, buraya da koyabiliriz.
Elim yetişiyor.
Ay.
Elim yetişiyor, elim yetişiyor.
Bunun kapılar ne zaman geliyor?
Hadi hadi. Kapılar da Allah bilir ne zaman geliyor. Haftaya kesin gelir, hafta içi.
Ya.
Ya ama bu sefer bunu değiştirmemiz lazım. Ha yok, bu baş maşini geçer doğru. Yok, değiştirmemiz gerek değil.
Gasto.
Can dün ne yaptıysa şunu değiştir dedim ki elleme dedim.
Opa gagata.
Şimdi bu lamba yanmıyor. Bir şey yaptı biliyor musun?
Nasıl yaptı?
Şunu yaptı takayım derken o gitti.
Vallahi.
Vallahi dedim de elleme, adamlar gelip yapacak. Ama bu herhal kablosundan Kadir. Şu zaten oynuyor yerinden ya, burada bir hata var kablolarda. Öyle işte ama Azat o uçlara basma. Ay ay Kadir, bu evin içinde nasıl?
Çok güzel bir şey bu ya.
He.
Opa gagata.
Ama var ya iyisi.
Bu güzel, bu Tuğba'dan aldım o şey Ortaköy'de şeyde aldıydık.
Bu da güzel. Bakırköy'den al. E bitmişti bu.
Bakırköy'den al. O bir tane dolabın altında <laughs> kalmış.
Vallahi.
En lezzetli onlarınki çünkü.
He.
Öbür bak mesela geçen fuarda da aldım Viyana'da, hiç tadı bu kadar güzel değil.
Pardon.
Bunların cevizleri kendisi çok güzel. Yani 10.
Hmm.
ayda gidersek yine buradan alışverişimizi yapıyoruz.
Tamam.
Azadım regalı hiç elleme, onu biz kuralım seninle sonra.
Tuğba güzel.
Hadi Kadir gel de bir ustalığını göster.
Sen de böyle şeyler öğren Kadir. Kadir.
Aman.
Burada her şeyi kendin yapacaksın. Para vermek yok. Çok pahalı ustalar. <laughs> Gel şu bana plan orada.
Bunu siz mi yaptınız?
<laughs> Nein, onu ben Türk dükkandan aldıydım 10 euroya. Üstüne ekmek yap.
Ne baksana yapıştırmışlar şuraları.
He, kleben etmişler. Küçücük bir tahta.
Anne bak şimdi.
Bir Kadir nasıl oyalanıyor mahsus etrafta.
Anne.
<laughs>
Anne bak şimdi nasıl boynumda tutuyorum.
Evet.
Bak şimdi.
Gel beraber kurak gel. Azat gel biz beraber kurak. Kadir abi bir işe yaramıyor Azat gel.
Ama kolay.
Bella.
Plana bakmam lazım.
Plana bak çok kolay zaten. Baba nerede Azat? Baba getir.
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Gel kendi tornavidası da var al.
O bu hangisini bu?
Bunu iç taraflarına lazım Kadir bu tornavida. Bak ağır Kadir kurmaya başladı. Hadi bismillah.
Nasıl kumpas kurmak?
İnşallah kırmaz.
Bu.
Klumpat mı?
He.
Yo sen o kurulunca sapasağlam oluyorlar.
Biraz yamuk mu çaktı acaba?
O düğmeleri var zaten yamuk çakamazsın ki.
Anne.
Değil mi?
Ya.
Ama gözüme yamuk geliyor sanki.
Sana öyle geliyor o yerleri var.
Aç.
Ver açayım. Kadir maşallah. Kurdun yani alış alış ileride evin olursa her şeyi vidasına varana kadar sen çakacaksın.
Ana bu da kaldım ya.
Ustanın son durumu Kadir Usta. Baya bir iş çıkardı. Kesin bir daha bulaşmayacağım böyle şeylere. Ama çok zevkli ki kurması.
Yani.
<laughs> Evet kızlar, Can uyandı, işe gidecek. 2-3 saat sonra işe gitmeden önce hemen bir Bauhaus yapıyoruz yine.
Yok be, ne 2-3 saat, 5 saat var benim.
5 saat mi var? Neyse işte ancak bize yeter. <laughs> Gececi ya yazık. Gidecek işe.
Son 2 gün. Yarın da 12 çalışıyor.
Yarın da 12 saat çalışacak, ondan sonra tatil. 2 hafta mı 3 hafta evde olacak.
3 hafta.
O başımın etini yiyecek. Yo yo evde olunca bana çok faydası oluyor.
Anne. Anne tatil olur.
Şey yapacağız. Bir layste, plastik layste alınacak dam için. Bir de o köpükler görünüyordu ya dışından. Onlara da plastik bir şey alınıyor L şeklinde. Onları alıp geleceğiz hemen.
Elini ver oğlum.
Bir de tatile çıkacak diye Can. Hadi gel Azad'ım. Aha hemen geldim, oyalı yazmamı örttüm. Azıcık da <laughs> dudağıma bir canlılık verdim, gidelim Bauhaus'a. Kız biz bu Bauhaus'a en iyisi yorgan yastık. Yatak orada. Vallahi kardeş olduk ya. Git gel git gel anan amanım bıktım. Allah'tan ki Can kızmıyor. Gerçi kızıyor da cinleri geldi mi arada. Kız yapısı öyle vallahi. Ben de alışmışım, hiç tanımıyorum sanki. Yo öyle gerçek bana kızsa falan vallahi gebertirim. Ama yazık beni çok seviyor. İşte ama cinnek işte, yapacak bir şey yok. Karakteri böyle. Normal konuşunca da bağırıyor. Seni seviyorum derken de bağırıyor. Biz alışmışız gayrı. Hadi gidelim.
Ama camı aç baba.
Açtı açtı. Babi bile senin camını açtı ya.
Hemen gidip gelelim. Can da tatlı alacakmış iş yerindekilerine. Onlar da adetmiş öyle koya firmada. Kim tatile çıkacaksa önceden bir kilo baklava alıp götürüp yiyorlarmış benim.
Kilo mu?
Ne kadar alacaksın?
13 kişiye bir kilo yeter mi?
3 kilo al.
Yok kız, o da fazla olur. Çekil.
<laughs> Kaç kilo al?
Çekil.
2 kilo al yeter işte.
Ya alacağım işte, duruma bağlı.
İçecek alıyorlarmış, tatlı alıyorlarmış. Orada beraber yiyorlar. Kutlama yapıyorlarmış tatile çıkıyorum diye. İşte öyle kutlama kutluyorsunuz. Hadi gidelim de alak gerek. Çünkü sonra o işe gidecek. Ben de şeyleri alak. Baklavacı da bir Salzburg'da var değil mi? Başka nereye gideceğiz?
İşte oraya gideceğiz ya daha havuza.
He.
Orada değil mi zaten şey?
Orada da.
Daha ne?
Yani baklavacı yakın yerde olsaydı Mattighofen de gider alırdık şeyi.
Aynı şey. Mattighofen Salzburg aynı sürüyor.
He ya geçi Salzburg. Of, of vallahi yollarda sürüne sürüne bir hal olduk.
Anne.
Hey.
Anne, bana bir de burun spreyi alın.
Burun spreyi mi? Niye? Burnun mu tıkandı?
Biliyorum çünkü burnumda hep sümükler var.
Ha tamam, burun spreyi çare. Ay bugün de sabah sabah soğuktu biliyor musun?
Hı. Plastik çatal falan vardı değil mi orada?
Firmada mı?
Kavakta kız. Yok firmada ne güzel.
Kavakta mı tatlı alacaksın, fırında mı alacaksın?
Yani kavakta da plastik çatal vardır diyorum illaki.
Kikte var da.
Tuttu. Eyvah.
De eliyle yesinler. El, el, el. Baklava parmakla yeniliyor.
Tamam da adam el elini adam elini mi sokacak içine?
Ne yapacak ya yazık. Çatal da kikte var. Kavakta olacağını sanmıyorum orada fırıncıda.
Vardır illa bir tabak plastik tabak ha. Ya çatal sadece.
Sor.
Çekmiyor.
Bizde aslında vardı da nereye koyduk bilmiyorum. Neyse hadi kızlar. Birbirimize girmeden gidelim. Gider arkada.
Ayağını çek.
Ay yine evimize geldik kızlar. Evimize geldik. Evimiz neresi? Burası. Artık bizim ikinci evimiz.
Bizim vallahi bura benim ikinci haymatım oldu.
<gasps> Ay ay. Gidelim bakalım.
Ha bak bizim şeyde.
He?
Dolaba taktığımız.
Neye? Ha he.
Ama ona da gerek yokmuş. O zımbalar şey taktın ya lastikleri.
Aynen.
Tak tak ses yapmıyor.
Yapma yapma. Ha burada da lambalar var. Buraya da bakar.
E buraya bir bak, lamba varsa hemen.
Dur bir önce bir alacağımızı alak da.
Bir de lambayı öbür takayım öbür odayı kapatmıyor söyledim.
<laughs> Aynen. Bir şey.
Ama gerçek ben bir şey yapmadım. O kablo gerçek boştaydı.
Sen damın lambasını bozdun.
Ama boştaydı. Ya şey buldum işte bak göstereyim. Ha telefonda.
Ne?
Beyaz tik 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 fişli şeyler var. İşte arası şeyler.
He. Yok lan yaparsa o bir şeysi gevşedi onun.
Ona lambayı tak. Yok misal diyorum. Hani lambayı takıyor. Hiç olmadı. Ceylancı da yapamadı Hausmeister. Yapacak bir şey yok.
Ya olayısıyla şu taraftaydı herhalde ama biz bir buradan almıştık.
Ya lastikler orada.
Hadi bir alıp gidelim kızlar.
Alıp gidek. Kızlar, kablolar şu aşağı taraftaymış. Can gel. Gel gel, yine kavga, birbirinize girmeyin, gel bir. Bir kere de bir şu yerlerde bir insan gibi girip çıkalım bir. Kabus kabus kabus. Ay ay. Nerede dedi kadın, şu taraftalar mı? Ben buradayım, gel. Aynen şöyle bak. Ama bunların bu direkt kablo içinde böyle içi boş olan lazım bana. Aynen. Böyle olabilir. Kızlar. Ben bir bakayım. Şuralarda bir yerde olmalı. Aa, kızlar bir de aklımdayken Diyarbakır ve Mardin'de olan facia, yangın, yani tüm ölenlerin Allah rahmet eylesin. Rabbim kalanlara sabır versin. Yani yangın kadar kötü bir şey olamaz zaten. Kurban olduğum Rabbim korusun herkesi bu şeylerden, bu yangınlardan, bu felaketlerden. Düşünemiyorum Rabbim şu an o aileleri, o kayıpları. Kolay değil de her şey biz insanlar için, kurban oldum Allah. İnsanın başına her şey verebiliyor, insanın başına her şey gelebiliyor, her türlü bir duadan gelebiliyor, insanlardan gelebiliyor. İşte yani her şey, her şey biz insanlar için. Şükürler olsun nefes alabiliyorsak, şükürler olsun bir şekilde bir yerlere sığınabiliyorsak, kurban olduğum Rabbim. Dedim aklımdayken, çünkü beni izleyen Mardin'den, Diyarbakır'dan bir sürü takipçilerim de var. Hepsine çok çok büyük geçmiş olsun. Vefat edenlerin de başsağlığı diliyoruz. Öyle dedim aklımdayken söyleyeyim yani. Bu tür üzücü şeyleri fazla konuşmayı sevmiyorum ama işte yapacak bir şey yok. Hayat öyle kızlar. Bir yerde şamşer, şah, eğlence, gülme şey, bir yerde yangın, feca, felaket, ölümler. Dünya işte, dünyanın hali. Hadi bakalım. Türk marketin önüne geldik. Ben hiç inmeyeceğim. Can hemen tatlıyı alsın gelsin. Burada da caminin önünde <laughs> vallahi köfte kokusu geliyor. Cumartesi günleri ekmek köfte yapıyorlar. Dedim bize bari akşam yemeği olarak ekmek köfte al. Zaten Can da kahvaltı yapmadı işte. Kalktı, direkt şeye geldik. O aradığımız plastiği Bauhaus'da bulamadık vallahi ya. Öbürüne gidip araya bakalım bir de. Zaten bir tane bir şey bulduk. O bir tane plastik laisteyi de. O benim istediğim o pamuklunun üstüne kapatmak için laisteyi bulamadık. Onu da artık baş hafta içi de gari pazardan sonra cam boş.
Gider o zaman bakarız. Kız hiç eksik bitmiyor anam. Bu tamam diyorsun, bir bakayım bir şey daha çıkıyor. Bir bakayım bir şey daha çıkıyor. Her gün yeni bir şey. Her gün yeni bir şey. Allah. Öyle işte kızlar. Alıp gidelim. Gidelim eve. Evde ne yaparım bilmiyorum bugün. Yine eski eve giderim. O toz mozları alırım üstünden. Çünkü sadece laysteler kalıyor yarına. Onlarda da zaten fazla bulaşık çıkmıyor. En azından toplamış olurum baya bir çöpleri falan. Öyle. Kendimce bir şeyler yapıyorum her gün vallahi. Bitmiyor. Ay, ay. Ay bakalım evde görüşlerle uykum geliyor kız. Anam uykusuz kalıyorum geceleri. <laughs> Dersin beşik sallıyorum geceleri. Vallahi uykusuz kalıyorum. Evet ve köfte ekmeklerimiz geldi.
Anne ben de yiyorum.
Hey. Aa, afiyet olsun. Dur anne de yesin.
Gel sıkı tut da gel şurada gel.
Dur ben de yiyeyim. Arabanın önünde yiyelim bari.
Gel bak hadi aç.
Sırtım başını tüm hiç uygun değil. <laughs> Ta halime bakın bir. Ne olacak, kadın inşaattan çıkıyor. Değil mi kızlar? İnşaattan çıkıyoruz. Normaldir.
Baba bunu tutsana, bagaja çıkacağım.
Bir saniye.
Ha burada yiyelim aynen. Aa, kızlar şeyden aldık şu hazır mangallardan aldık.
Baba bunu tutabilir misin?
Bazen o kadar büyüğünü yapmayınca vallahi Ayfergil'de yapmıştık geçen, acayip hızlı oldu yaptılar Can. Yani iyi biraz geç pişiriyor da acayip pratik yani bayağı pişirmişti. Afiyet olsun Azad'ım. Azad nasıl acıkmış. Azad köfte ekmek çok lezzetliydi değil mi? Bak.
Ama birazcık acı.
Burada da biliyorsunuz kahvaltı salonu var. Kahvaltı yapmak için Serpil bir işler hal olsun da seninle bir kahvaltıya <laughs> gerek.
Anne ben orada bir kere oynamıştım.
Simitçiye. Evet orada oyun alanı var, oynamıştın çok.
Ama bak burada yağ yok.
Ya mı yok?
Evet.
Sen oralarla ne işin var senin? Canı bekliyoruz kızlar, şeye fırına gitti. Tatlı alacak.
Fırını mı?
Evet aslında bu tarafa geleceğimi tahmin etseydim sacımı getirirdim ya.
Ama niye?
Ama bugün zaman yok işte, bak görüyorsunuz ayaküstü hemen her şeyi halledip gitmemiz lazım. O ekmek sacımı buradan almıştım. Değiştir getir değiştir dedi adam 100 keredir. Daha getirmedik. Daha getiremedik Azadım. Hadi bakalım. Ne aldın?
Gel.
Gelebilseler. Koş koş gel hadi gel.
Gel buraya.
Orada tehlike gel.
Çeke istiyor.
Ne aldın?
Baklava aldım 1,5 kilo. Yeter.
Hani tulumba tatlısı?
Aa, bu kadar para kaldı ama.
<laughs> Yetmiyor. Bir tane de yetmiyor.
Yemin.
Çünkü.
Al bunu istiyorsan.
O etmiyor tulumba tatlısını.
Ha şurada var para.
Baba şeker.
Bozuk para var.
Tanesi 1.50 tulumba tatlının.
Tamam bozuk para çok şurada.
Baba şeker.
Orada şeker, hadi gidelim. Evet kızlar, giriş de bitmiş ara salon. Can da lambayla <laughs> uğraşıyor. Damın lambası yanmıyor ya durduk yere. Vallahi ceyrancının numarasını alsaydık keşke kermeste. Gösterirdik o elektrikçiye, anlardı.
Vallahi bilmiyorum.
Yarın da gelecek şu laysteler yapılacak işte. Kapı aralıklarınınkini bırakacak. Çünkü kapılar gelip takılacak ya. Şu kenarlarınki kalır herhalde. Ondan sonra da diğer yerlerin laysteleri olur. En azından ne yapayım?
Lambayı alsana.
Lamba yanmıyor anam.
Lan geri takayım mı?
Bir şey bitiyor, bir şey yerle güzel oluyor, biri bir şey başka bir şey başlıyor. Ne olacak bu halimiz böyle? Şunun keyfine bak. <gasps> Neyse Mustafa Bey halleder ya. Bir şekilde halleder.
Vallahi ben anlamıyorum elektriği. Ben hiçbir şekilde halledemem bunu mesela. Bu sefer anlamıyorum.
Yo, sen edemen ev yerine söyleriz deriz bu niye yanmıyor.
Ha, ev yeri de sanki umrunda geliyor da adamların umrunda bile değil ya.
Bir sene sonra gelir.
En son hasta lamba alacağım diye kalktım vallahi.
<laughs> Vallahi fişli lamba al tak yenisi.
Bunu ne yapayım böylece kapatayım mı?
Öylece tak dursun da adamlara söyleriz çalışmıyor.
Şöyle yalandan takayım.
Yalandan değil gerçekten öz olduğu gibi tak şeyini, ceyranı tak oraya geri.
Ha.
Evet bakın Can ve de tatlı aldı, tulumba tatlısı. Parası yetmemişti. Bozuk para varmış arabanın torpido gözünde. Şöyle karpuz doğrayayım. Yeriz. Aç değiliz biliyorsunuz, şey yemiştik, köfte ekmek arası yediydik. Ben makinayı boşaltayım. Evde şu an benle Azat yalnız kalacağız. Can birazdan hazırlanıyor, işe gidecek. Dedim ben de şu makinayı boşaltayım. Kızlar ondan sonra öbür evde zaten yapacağım bir şey yok. Daha tam teşkilat yerler falan bitmeyene kadar ben de maalesef hiçbir şey yapamıyorum kızlar. Yani tam öyle ufak tefek toparlıyorum ama işte bir her şey bitse de yerleşsek yavaş yavaş. Şuna temiz yıkanmış yerlerine koyalım. <laughs> Allah ne yapayım kız. Allah iş kolay. Öyle temizliğe şuna buna kortunmuyorum. Hani onlar halledilecek şeyler de böyle işte tamir işleri falan bitmeyince onlar sıkıntı. O zaman evin hiçbir şekilde bitmiyor. Ama o tamir işleri falan bitince kolaylıkla hemen her şey halloluyor. Temizlik gibi olsun vallahi her şey.
İnşallah hafta içi kapılar da gelir de mutfak gelmeden. Kızlar dua edin gelsin kız. Vallahi ya. Hafta içi de kapılar gelirse mutfak gelmeden vallahi çok güzel olur o zaman. Tertemiz olur en azından mutfak takardıktan sonra da öyle bir daha bulaşık kirmir uğraşma işleri olmaz. Bakalım nasip kısmet işte. Biz istiyoruz da. Bakalım olacak mı değil mi? Hadi ben bir şurayı toplayayım. Ondan sonra devam edelim. Evet kızlar, ben Azad'ım ne yapıyoruz? Keyif yapıyoruz evde yalnız başımıza.
Bugün evde annemle beraber mısır yiyoruz.
<laughs> Evet. Şimdi Can da işe gitti. Daha yalnız kaldık. Sara yok, Simiş yok, Kadir yok. Şöyle bize ocakta.
Şimdi de zaten Viyana'da.
Evet gelir herhal yarın.
Evet.
Mısır patlattım. Bir de şu Rümeysam aşırı derecede bu diziyi övüyor. Hep Kıvılcık Şerbeti miydi? Kız neydi buna?
Ve kalp atıyorum.
He. Kızılcık Şerbeti.
Ama onlar da bana kalp atıyor mu?
Tabii ki kalp atıyorlar Azat. Ondan sonra yorumlarda kalp bırak.
Onlar da hangi tarafta yaşıyor? Bu tarafta mı yaşıyorlar, bu tarafta mı?
Her yerde yaşıyorlar.
Hangi tarafta söyle.
Böyle yuvarlakça yaşıyorlar Azat.
Yuvarlak.
<laughs>
Yani.
İşte hep anne çok güzel dizi, çok güzel dizi dedi. Dizi kaçıncı bölümde ben daha yeni izleyeceğim. Üçüncü bölümdeyim bu arada. Bakalım izliyorum işte, başka ne izleyeyim ben, ne yapayım kız?
Anne başka ne yesin yavrum?
Kendinize dizi. <laughs> Hadi bakalım biz de bu videomuzu böyle kapatıyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Görüşürüz.
Siz de kalkın kendinize mısır yapın.
Görüşürüz.
Tamam.
Ve kapatıyorum.
Tamam. Evet siz de kalkın kendinize mısır yapın. Sevdiğiniz bir dizinizi açın. Siz de kendinize izleyip keyif yapın.
Anne onun ismi ne?
Ne yapak? Nereye gidelim? Hadi bakalım.
Anne onun ismi ne?